Emekçileri. Şu gördüğünüz faturalar bir emeklinin faturaları. Doğalgaz sekiz yüz elli lira, elektrik iki yüz küsür lira, su ona yakın bir para, ev kirası üç bin lira, üç bin beş yüz lira, emekliye verilen maaş iki bin beş yüz lira, onun altında alanlar da var. Hadi bizimki, benimki üç bin iki yüz lira, dört bin lira, beş bin lira olanlar var. Bu paralarla bir emeklinin hayatını idame ettirmesi mümkün mü? Hayır. Evet. Ekonomik ve sosyal krizin nasıl yönetilemeyeceğini en somut haliyle görüyor. Halkın gencisi, genciyle, yaşlısıyla, emekçisiyle, emeklisiyle her geçen gün nasıl yoksullaştığına tanık oluyoruz. Tanık olmakla kalmıyor, her birimiz kendi soframızdan bir dilim ekmeğin daha nasıl eksildiğini bizzat deneyimli, deneyimliyoruz. Bir kez daha görüyoruz ki aynı gemide değiliz. Sermaye ve yüzü her daim sermayeye dönük iktidar, iktidar ile bu ülkenin işçileri, emekçileri, emeklileri, gençleri aynı gemide değil. Aksine bir tarafta sermaye ile kol kola iktidarlar, öteki tarafta işçiler, emekçiler, emekliler, yoksul dünya halkları. Bugün işçileri enflasyona ezdirmedik diyenler, işçilerin maaşlarına daha ceplerine girmeden el koyuyor. Elektrikten suya, doğalgazdan ulaşıma, en temel kamu hizmetlerine gelen zamlar işçileri, emekçileri, emeklileri sefalete sürüklemeye, açlığa ve yoksulluğa mahkum etmeye devam ediyor. Gıda enflasyonu halkı bir dilim ekmeğe muhtaç hale getirirken saraydan manda yoğurdu ve kestane balı tüketin tavsiyesi yapılıyor. Bu iktidar bu halkın aklıyla alay ediyor. iki bin on sekiz yılında iki kez verilmeye başlanan ve bu yılda bin yüz T L olarak verilmeye devam edilecek olan emekli ikramiyelerinin bu ekonomik koşullarda bütün anlamını yitirdiği aşikar.
Ne söylemek isteyebilirim ki? İşte görünenler meydanda. Yapılan bu bütün emeklere, yapılan bu haksızlıklara dursun artık diyoruz. Yani yapılan haksızlıklar hiç de iç açıcı değil. İç açıcı değil değil de daha da yani yapılması gerekli şeyler var. Biliyorsunuz asgari ücret dört bin iki yüz elli lira. E, emeklilerin aldığı aylık da öyle. Aslında biz eşit ücret istiyorduk. Yani emeklilerle asgari ücretin aynı olmasını, eş değerde olmasını istiyorduk. O bile şu an için yeterli değil. Yapılan zamları görüyorsunuz. Eridi gitti.
Hiçbir şey yapamayacağız. İnan olun torunlarımıza ne vereceğiz onu düşünüyoruz. İnanın yani. Bir harçlık olarak bile nasıl vereceğiz? Bir ayakkabı nasıl alabilirler? Çünkü çocuklarımızın çoğu asgari ücretle çalışıyor. Çoğunun evi kira. Yani zor geçinmekteler. Bizler de bir anne baba dede nine olarak onlara destek olmak istiyoruz ama maalesef ki elimizden hiçbir şey gelmiyor. bin yüz lirayla ne yapabiliriz?
bin yüz lirayla bir tane küçük altın alınabilir. İlk ikramiye verildiğinde dört tane beş tane küçük altın alıyordu. Şimdi bir, bir tane küçük altın alıyor. Enflasyon ülkede beş sene sıfır enflasyon zam vermiyor. Hani demesini biliyor ya, enflasyon var evet biliyoruz, sıkıntıları biliyoruz, halledeceğiz demesini biliyor Sayın Cumhurbaşkanı. O zaman ülkede enflasyon varsa ikramiyelere de zam vermesi lazım. Enflasyon oranında zam vermesi lazım. beş senelik ikramiyelere vereceğim zamla beraber dört bin liraya yakın ikramiye vermesi lazım. Ama tabii ki beşli çeteye vermekten ek emekliye kalmadı. on üç milyon sekiz yüz bin emekli de bunun sandıkta hesabını görecek.
Zam, zulüm, işkence, işte A K P.
iki bin beş yüz lira emekli maaşında insanlara geçin diyorsa, iki bin beş yüz lirayla geçinebiliyorsa kendi geçinsin.
Zam, zulüm, işkence, işte A K P.
iki bin beş yüz lira emekli maaşıyla bir de deyip kalkıp da emekliler benim zamanda gibi rahat etti, rahat yaşam şudu diyorsa, insanların aklınla dalga geçiyorsa biz de sandıkta on üç milyon sekiz yüz emekli sandıkta gereken soru hesabı vereceğiz. Onları sandığa gömeceğiz.
Bu hükümet işçiyi görmüyor, memuru görmüyor, emekliyi görmüyor, köylüyü görmüyor. Ta sadece sermayeye yağdırarak işi götürmeye çalışıyor. Biz enflasyonun ne kadar olduğunu biliyoruz. Çarşı pazar esnaf enflasyonun ne kadar olduğunu biliyoruz. Ve bize verdikleri bu bin yüz lira ta dört sene önce verilen bir e, e, ikramiye, bayram ikramiyesi. E, o zaman onunla orta halli bir hayvan alınabiliyordu ya da e, bir alışveriş yapılabiliyordu. Ama bu bin yüz liranın alım gücü iki yüz lira. Biz bunun farkındayız, emeğimizin sömürüldüğünün farkındayız ve hakkımızı emekliler olarak bu hükümete helal etmiyoruz.
Ee, Türkiye'de on üç buçuk milyon emekli var. Bunun sekiz milyonu açlık sınırının altında yaşıyor, kalanı ise yoksulluk sınırında. Emekliler artık tek başına aile hayatını sürdüremez durumda. Ya çocuklarının yanına taşınıyor, eğer emeklinin ek geliri birikimi varsa çocuklar onların yanına taşınıyor. Eksi altı derecede bir emekli Ankara'nın soğuğunda ekmek kuyruğuna düşürdü bu iktidar. Dolayısıyla anneler çocuklarına gidip marketlerden süt mü alayım yoksa be- bebek bezi mi alayım diye kararsızlık çekiyor. Dolayısıyla bu iktidar iki bin beş yüz lirayla bizim nasıl geçinmemizi bekliyor? Bu emekliliği neden görmezden geliyor? Dolayısıyla biz emekliler geçinemiyoruz. İktidar bizim sesimizi duymak zorunda. Bizi görmezden gelemez. Çünkü biz birleşe birleşe eninde sonunda kazanacağız. bin yüz lirayla hiçbir şey yapamazsınız. Sadece bayramda torununuz, çocuğunuz, Evlatlarınız geliyorsa onlara küçük bir miktar bayram harçlığı verirseniz ne ala, ya da birikmiş elektrik, su, akaryakıt faturanızı ödemek zorundasınız. Başka yapacak bir şey yok.
Bayram ikramiyesini bekliyorum. Neden biliyor musunuz? Sigortanın yazıp Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ödemediği vitaminimi almak için. Onu bekliyorum. Çok acı ama bu bir gerçek. Aynen. Çünkü alamıyorum onu kendi cebimden. Onu bekliyorum. En azından onu aradan çıkarsın diye bekliyorum.